Merhaba arkadaşlar, bugün B M G'de hız rekoru kıracağız. üç yüz üç mil. Bas. İçe aldım yaştan, içe al. iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz elli, altmış, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz, iki yüz oldu. üç yüz altı mil. Oo, bayağı gördük. Dönüş yapıyorum. Ben bu ne, ne yapıyorsun? Ben bu oyun kendiliğinden ortalıyor. Lan araba sallanıyor. Evet, üç yüz sekiz mil. Mil, mil. Aa baba! Nitro'yu aç! Nitro'yu aç! Evcinin yanında. Tıkla. Tamam. Şu an Iron Man açık Nitro Oxide. Nitro mu? Oha, iki yüz doksan oldu. Ha. üç yüz sekiz mi? Arabayı sallandıracağım. üç yüz beş yüz. Allah! Bas! Bu ne abi? Heh, şimdi. Bir dakika, iki olsun. Öf, üç yüz. üç yüz, iki yüz. Bastık. Düz gidiyorum. Dümdüz. üç yüz. üç yüz bir, üç yüz, iki yüz. iki yüz doksan iki oldu. Aynı ya bu araba. Arkadaşlar kaydı kapatıyorum. Bu video kısaydı. Görüşürüz. üç, iki, bir.